Şok Galatasaray'da kaleci arayışı sürüyor. Transfer sezonu bitmeden yeni bir kaleci transferine imza atmak isteyen Sarı Kırmızılıların gündeminde yer alan isimlerden biri de Manchester City forması giyen Ederson olmuştu. Tecrübeli file bekçisi için açıklama geldi, kim kalacak kim gidecek bilmiyorum. Manchester City Teknik Direktörü Pep Guardiola, ligde cumartesi günü Tottenham ile oynayacakları maç öncesi konuştu. Guardiola, Ederson sorusuna da cevap verdi, işte Guardiola'nın Ederson açıklaması. Yarın, bugün, kalede kim olacak bakalım, göreceğiz, kimin kalacağını, kimin gideceğini bilmiyorum. Ederson için yarın göreceğiz. Kadroya bakacağız, iyi antrenman yaptı. Antrenör ile konuşacağız, çünkü Brighton maçına kadar transfer dönemi devam ediyor. Ondan sonra, tamam, artık bitti diyebileceğiz, şu an her şey ne olacak? Sorusu etrafında dönüyor.